Çok güzel patlıcanlı yemek tarifim var. Beğenip yorum yapmayı videonun sonuna bırakmayın. Hem malzemeyi tanıtıyoruz hem de yemeğimizi yapmaya başlıyoruz. Soğanlarımızı kuşbaşı doğruyoruz. dört kişiye bir tane büyük boy soğan. Yemeğimiz dört kişilik olacak. Biberlerimiz çok fazla kalın olmayacak. Elimizde hangi biber varsa onu kullanabiliriz. Kapya biberi özellikle öneriyorum. Yemeklerinizde kullanın. Hem çok sağlıklı hem de yemeklerinize çok güzel lezzet verir. Bir tane kapya biber, dört tane de yeşil biber doğradım. Burada bir tane de soyulmuş domatesimiz var. Yemeğimize lezzet versin diye üç diş de sarımsak doğruyor. Ee, soğanın içine doğruyor. Soğanın içinde ayrı bir aroma kokusu verecek. Sarımsak lezzetini vermesi için de yemeğin bitiş aşamasında bir sarımsak daha doğrayacağım. Biberimiz, domatesimiz hazır. beş kişiye dört tane orta boy burada patlıcanımız var. Patlıcanları da kişi başı hesaplarken iki yüz elli gramdan aşağı hesaplamayın. Tabi bu yemeğin cinsine göre değişir, içine kattığınız sebzelere göre değişir. Kızartma yapacaksanız üç yüz gram patlıcandan aşağısı kişi başına kurtarmaz. Patlıcanlarımızı da kuşbaşı doğruyoruz. Patlıcan çekirdeksiz olduğunu nasıl anlarız? Şöyle ucuna bastığımız zaman yumuşak olur arkadaşlar. Görüyor musunuz? Bir tane çekirdek yok. Arkadaşlar patlıcanlarımız da hazır. Ee, bildiğiniz gibi e, patlıcanlı kabak türü yemekleri pişirdiğimiz zaman tencerenin içinde kaybolur, çok az kalır. Bu tamamen pişirme tekniğiyle ilgili. Ben size yemeği pişirdikten sonra göstereceğim. Hem canlı olacak hem de içinde erimeyecek. Şimdi beraber bu yemeği pişirelim. Ocağın başına geçiyoruz. Sağlıklı yaşam yemeğini yapmaya başlayalım. Ocağımızın altını yaktık. İçine yarım fincana yakın bir zeytinyağı döküyoruz. Şöyle zeytinyağına bakın arkadaşlar. Hakiki orijinal zeytinyağı. Yağ içinde çok fazla ısıtmayacağız. Yağı takip etmek için de içine şöyle ufak bir soğan parçası atıyorum. Soğan parçası buharcıklar yapmaya başladığı gibi soğanını katacağız. Soğan içinde ne yaptı? Hava kabarcıklarını vermeye başladı. Sesi de gelmeye başladı. Hemen bu aşamada sarımsaklı soğanımızı döküyoruz.
Şöyle bir kere karıştırıyoruz. Yağ soğanın her tarafına değdiriyoruz. Orta ateşin altında ocağımız. Hemen bir kapak kapatıyoruz. Kısık ateşte soğanımızı terleterek pişireceğiz arkadaşlar. Ortalama iki dakika geçti. Şöyle soğanları bir göstereyim. Rengini atmaya başladı. Bu aşamada biberlerini atıyoruz. Biberle beraber de kavurmaya devam edeceğiz. Kapağı tekrar kapatıyoruz. Biberler de suyunu bıraksın. Terlete terlete önce bir e, yemeğimizin temelini hazırlayalım. Biberleri attıktan sonra ortalama üç dakika geçti. Şöyle bakın arkadaşlar, biberler de dibine çöktü. Bunları daha fazla pişirmeyeceğiz. Rengini de fazla kızartmayacağız, kaçırmayacağız. Tam bu aşamada bir yemek kaşığı domates salçası atıyoruz. Domates salçasını attığımız gibi domateslerini de atıyoruz. Salçayla şöyle güzelce bir karıştırıyoruz. Salça biberleri domateslerin her yerine bir değsin. İyice karıştırdık. En önemli detaylardan biri, iyice karıştırdıktan sonra patlıcanını ilave ediyoruz. Ocağımız kısık ateşte, orta ateşin altında. Salçayı şöyle patlıcanlara bir değdireceğiz. Salça patlıcanlara ne kadar değerse yemeğimiz o kadar lezzetli olur. Sadece pişme süresi biraz uzar. O da beş altı dakika. Hem yemeğimiz salçanın koruma özelliğinden dolayı içinde erimez. Patlıcanlarımız biraz da canlı kalır. Salçayı her tarafına değdirdim. Kapağı kapatıyorum. Ortalama iki üç dakika salçayla patlıcanları kavurmaya devam edeceğim. Tam üç dakika geçti. Ben bunu bir kere daha karıştırdım. Şöyle bir daha karıştırayım. Salçamızda çiğ koku kalmadı. Patlıcanların her yerine değdi. iki su bardağı soğuk su veriyoruz. Hemen şöyle bir karıştıralım. Yemeğimizin fazla sulu olmasını istemiyoruz. Oturtma gibi olsun. Suyu verdikten sonra ocağımı yükseltiyorum. İçinde bir kaynamasını bekleyeceğiz. Hemen şöyle bir ortasını açıp bakalım. Görüyor musunuz arkadaşlar? Sebzeler de suyunu bırakmaya başladı. Bir kere daha karıştırdım.
Yemeğimiz kaynadıktan sonra yirmi üç dakika geçti. Hemen şöyle bir tanesini gösterelim. Patlıcanlar hala diriliğini koruyor, canlılığını koruyor. En ufak bir dağılma yok. Dokunduğumuz zaman da ne yapıyor? Parçalanıyor. Böyle yavaşça bir de karıştıralım. Gördüğünüz gibi buhar sizi yanıltmasın. İçinde hiç su kalmadı. Domatesler, biberler de içinde canlı duruyor. Bir çay kaşığı tuz atıyoruz. Ee, bu aynı zamanda diyet yemeği olduğundan dolayı da fazla katmıyoruz. üç diş de sarımsak katıyoruz. Yarım çay kaşığı karabiber. Acı severseniz pul biber katabilirsiniz. Yemeğinize ekstra bir lezzet verir. Bir çay kaşığı da pul biber. Şöyle bir karıştıralım. Sağlıklı bir yemek olması için de bolca bir maydanoz atıyoruz. Altını kapatıyoruz. Maydanozları pişirmiyoruz. Kapağı kapatıyoruz. Bu yemeğe bir beş dakika hiç dokunmayacağız. beş dakika bu şekilde bir dinlensin. Arkadaşlar tam bir diyet yemeği oldu. Tam bir oturtma oldu. Şöyle bakın. Dibinde hiç suyu yok. Çok da fazla karıştırmıyor. Çok fazla karıştırırsak yemeğimiz dağılır. Şu yemekte güzelliğe bakın. Yemek ne diyor? Ye beni ye beni diyor. Tam bir diyet yemeği oldu. Sayfamda iki binin üzerinde yemektarifi var. Yerli, yabancı hiç fark etmez. Ahmet Şef'in mutfağı yazın. Aradığınız yemeğin ismini yazın. Her türlü yemek karşınıza çıkar. Arkadaşlar çıkan yemeği gördünüz. İnşallah hayırlı öğretici video olmuştur. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapalım. Afiyet olsun.